Arkadaşlar merhaba. Tarafsız ve samimi incelemeler yaptığım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Malum arkadaşlar şu an koronavirüs sebebiyle dış mekanlarda çekim yapamıyorum. Gidip malzemelerde ürün incelemeleri yapamıyorum. Ben de yine sizleri yine bilgilendirmek istedim. Ev içerisinde iç mekan çekimleri yapmaya çalışıyorum ve aynı zamanda canlı yayınlar da yapmaya çalışıyorum. Mesela geçen gün Call of Duty canlı yayın yaptım. Arada Call of Duty ya da PUBG olarak canlı yayın yapıyorum. Bugün sizlere cep telefonumuzdaki bir uygulamadan bahsedeceğim. Hepimizin kullandığı bir sosyal medya platformundan bahsedeceğim arkadaşlar. Facebook'ta bir özellik geldi. Daha önce yoktu bu. Hep Facebook'ta görmüşsünüzdür. Kesinlikle merak etmişsinizdir. Mesela şu video gördüğünüz gibi 3 boyutlu bir resim. Bunu reklam olarak genellikle görüyoruz ya da işte yabancı platformlarda bu resmi hep görebiliyorduk. Bu şekilde 3 boyutlu. Bugün size Facebook'ta 3 boyutlu resim nasıl yapılır onu göstereceğim. Facebook'ta 3 boyutlu resim yapmak için öncelikle cep telefonumuzda bir portre resmi çekiyoruz. Resmi çektikten sonra cep telefonumuza Facebook'un uygulamasını açıyoruz arkadaşlar ve burada bir gönderi oluşturuyoruz. Gönderi oluşturduğumuzda bakın aşağıda arkadaşlar 3D fotoğraf çıkıyor. Bu telefonunuzda yoksa güncelleme gelmiş demektir Facebook'a. Bir güncelleme yapın. Gelmemiş de olabiliyor çünkü her telefona gelmiş olmuyor. Mesela örnek veriyorum iPhone kullanıcılarına yaklaşık 7-8 ay önce geldi bildiğim kadarıyla. Ama Android'de biraz daha geç geldi ve her telefona gelmedi. Bu güncellemeye göre değişiyor. 3D fotoğrafı seçtikten sonra burada gördüğünüz gibi resimler çıkıyor. Amacınız portre resim çekmek. Bunu çekmemizdeki amaç 3D derinlik algısını daha iyi yaratabilmesi için ya da geniş açı manzara resimleri çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben çektiğim portre resmini seçtim. Şu an telefonu hareket ettirdiğimde benim 3 boyutlu silüetimi gösteriyor. Bunu da hemen paylaşalım. Facebook 3D resim nasıl yapılır? Arkadaşlar postumuzda paylaştık. Gördüğünüz gibi yapımı çok basit. Yapmanız gereken Facebook'unuzu güncellemeniz eğer güncelleme geldiyse ve güzel bir portre resim çekmeniz. Arka tarafı ne kadar bulanık olursa daha güzel bir 3 boyut algısı yaratabiliyor. Ya da dediğim gibi geniş bir manzara resmi de kullanabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar size cep telefonu uygulamalarında farklı özellikleri size tanıtım, farklı uygulamaları da göstermeye çalışıyorum. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Lütfen arkadaşlar sosyal medya hesaplarından beni takip edin. En güzel haberlerden ve Çekilişlerden yararlanmak isterseniz, haberdar olmak isterseniz beni Facebook, Twitter, Instagram hesaplarından takip edin arkadaşlar. Oralardan paylaşım yapıyorum. Önceden haberdar olabiliyorsunuz. Ve tabii ki de lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka bir video incelemesinde görüşmek üzere.